Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Critical Ops'ta rank oynayacağız. Buraya çıktı, bakalım buraya. Buraya yani güzel oynayabilir miyim burayı da onu düşünüyorum. Ya oynayabilirim belki. <laughs> Çok da emin olmuyorum. Bu arada hiç ısınmadan girdim. Böyle bir sorun var. <laughs> Yani ilk, ilk iki üç el bayağı öleceğim ondan. Takım için kötü oldu. Neyse ama yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım bu arada. Şöyle bir bug var bakın. Bıçağa bakıyorum. Bıçak yok oluyor. <laughs> Arada oluyor, arada olmuyor ya. O bug neden oluyor anlayamadım. Neyse. Ben set alıyorum abi. Her zaman böyle yaparım ben. Ya var ya. Mermi dinlemeye çalışmasaydım, o adamı vursaydım öldürürdüm. Bir de keşke eğilmeseydim ya. Eğilmem kötü oldu. Eğildiğim için zıplayıp kaçamadım. Neyse bir adam öldürdük. Biz de öldük. Yani dörde dört atıyorlar yine. Takıma bir faydamız olmadı. Burada arkadaşlar artık her gün video atmaya çalışacağım. Yani öyle bir şey deneyeceğim. üç haftadır video gelmiyor. <laughs> Tam kaç hafta bilmiyorum. üç haftadır video gelmiyordur. Yani video like atıp kanalıma abone olursanız iyi olur. Bugün Critical Ops Rank günü. Pazartesi hep rank atacağız. Yarın Minecraft Survivor. Çarşamba günü ne olacak? Onu hatırlamaya çalışayım. Bir Roblox olacak. Haftada artık bir günde Roblox videosu çekeceğim. Sonra Perşembe günü yine Minecraft Survivor. Cuma günü Minecraft görevi yap serisinin cumartesi ne gelecek? Onu hatırlamıyorum. Durun bir düşüneyim. O an zaten bir oyuna odaklanalım. Şimdi ben yine aynı yoldan gitsem mi ama bu sefer belki daha dikkatli gelirler oradan. Öyle bir durum var. E, elimde M P beş duruyorum ya. Yok arkadaşlar bu olmayacak. Pusak sürüyor. Dört canımız var zaten, ne yapacağız? Aa, aldılar bizim adamlar. Silah. Okey. Tamam ben silah değiştirmiyorum, tamam. Kendi helmetime yenileyim. Yenile. Hadi bir tane de flash alayım. Ben A K oynarım. O M P beş oynayan adam var. Ben nasıl bir kazmayayım ya? Ama ayaktaydım yani. Ayaktayken vurmak zor. İki kişi.
Ya arkadan geldi ya. Ya bizim takım ne güzel oynuyor ya öyle. Hemen vurmuşlar ya, iki dakika. Orada durduk, H K alacağım. Orada param yok. Var mı? Ama oyunda da şöyle bir bug var. Bazen paranız olmasına rağmen yokmuş gibi gösteriyor ya. A U G alamıyorum diye gösteriyordu oyun. Yani ben de M dört sevmiyorum, ondan da H K aldım. A U G alabiliyor musun? Neyse ben yine bu tarafa bakacağım. Bir adam da benimle geldi. Ben buradan gidiyorum, o da oradan bakacak, tamam. Ya bu sefer ben biraz da önde karşılayacağım adamları. Şuradan gelen var mı? Biri ölmüş. Silahına bakayım. Almışlar silahını galiba. P doksan varmış, yok. A K al. A K'yi arkaladı bir, bir, bizim bir adam. Ya ben onu alacaktım ya. Ben öldürecektim. Zaten çevreledik adamları. Adamı işte. Adamlar iki kişiymişler yine. Yok o ölmüş zaten. E kim kaldı? Ya şurada mı? Neyi var? A K mi? Ne ya bu A K sevdası? Ama aslında doğru yani bence. T'de düzgün silah yok ya A K dışında. Yani A U G burada, H K burada güzel silahlardan. Yani T'de abi bir A K var. Aslında T'deki silahları bilmiyorum. Ama yani bir T'ye geçince bakarız ne var ne yok diye de. yedi olduk. Karşı takıma geçmemiz lazım değil mi? Neyse biz biraz oynamaya mı çalışsak acaba? Hiç kill alamıyoruz da. Hiç ölmüyoruz da aslında ona bakarsak. Kimse yok. Ya biz niye hiç rakibi göremiyoruz derken nasıl var? Abi arkama döndüm yine yedim fazla ya. Abi ya <laughs> orada durarsan ölürsün yani. Tam sizin şurada duracağım ben. Bomba burada çünkü buraya illaki gelecekler. Arkadan gelebilirler mi diye düşünüyorum. Biri daha öldü. Ama bak biri daha, birini de bizim adam öldürdü. Ben şuradayım. Evet, tamam, bizim adam oradaysa ben buradayım. Yani bomba burada abi. Her türlü biz buradayız. Benim canım yok diye şurada pusacağım.
Ya. He, A K al, A K'yi al dedi ya. Ondan bir çıktım oradan. Adam gördü vurdu işte. Yani sanki biz A K'ye gitmesini bilmiyoruz. Ben orada kimseyi göremiyorum. Neyse or-, orada bizim iki adam var. Bir adam var. Ben şuradan gidiyorum vallahi. Ha. Şimdi her türlü bunlar teslim olma uygulaması başlatıyor ya. Neyse bu sefer kostümü boş verin. Gidelim direkt ben. Şimdi nereden gidelim abi? Benim kafam karıştı. Burada hep uzun koridorlar var. Aynı, aynı taraftan gidelim abi. Yani T'den ayrılmamıza gerek yok zaten. Tam buraya geldik basitçe. Tamam, öldürdü bizim adam da. Tamam, ben şurada. Şuradan iki adam geliyor. Evet abi, kafasındaydı eğim var ya. Bir kere daha vursam ölecekti. Kafasındaydı eğim zaten. Bir saniyem daha olsa. Neyse. Bakayım aynen ya bence. He, H K burada da mı var? Burada düzgün silah bana göre A K ve H K var. Ben S G'yi sevmiyorum nedense. Çok güzel bir silah değil ya. Ben yine buradan gideceğim. Ve takım bizim öteki taraftan gitti.
Tam bu da öldü. Şurada duracağım. Ya. Sıkmakla uğraşsaydım. Orada saklanmaktansa öldürebilirdim. yediye yedi oynuyorum ya. <laughs> Öldürdüğüm kadar öldürdüm. Neyse, adamda da bir A F K varmış. dört kişi yani. Güzel bomba bende, ben bomba kullanamam. Şöyle atacağım birine. Şimdi e bari bir bomba alalım değil mi? Oraya bir bomba atarız gittiğimiz gibi. Çünkü biz oraya gittik mi onlar çoktan gelmiş olur zaten. Mantıken öyle olması lazım. Çünkü orası B. B'nin kapısı. Şimdi tam buraya pusuyoruz. Yok, bizim takım direkt rastladı zaten. Şöyle bir bomba. Hiçbir yerde olmadı bombanın ama olsun. Şimdi burada kimse yok. Bizim adam orada zaten. Bombaya giden de kimse yok. Ne güzel. Şimdi, şimdi bir bombaya gideyim ben o zaman, ne yapalım. Ha. Adamı görmemiştim. <laughs> Adamın yani geleceğini düşünmemiştim ya. Neyse. Bombaya giderken yakalandık. Ve oyunda bitti on üçe dört. İyi oynadığım söylenemez. Ama olsun. yedi ölü, yedi öldürme sekiz ölüm falan yaptık. <laughs> Olsun olsun arkadaşlar. Yani şöyle bir bakıyoruz, yok dokuz kere ölmüşüz. Karşı takımda da ama son sonlara doğru yani iki tane A F K olmuş. Yani ilk başta o kadar yoktu. Hiç yoktu ilk başta tabii. Sonra bir A F K oldu. Sonra iki A F K olmuş. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.